Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki hiç bilmeyenlere özel bir seri hazırlamak istedim sizler için. Bunları düzenli bir şekilde takip eder ve izler, uygulamaya da çalışırsanız arkadaşlar eminim çok yol kat edebilirsiniz. Çünkü yani anlattığım sistem neyse aynı şekilde anlatmaya çalışıyorum okullarda, işte halk eğitimlerde arkadaşlar. O yüzden bence eğer hiç bilmiyorsanız, Excel ile ilgili hiçbir bilginiz yoksa ya da az biliyorsanız, dediğim gibi bu seriyi tamamlarsanız bence sizin açınızdan çok iyi olur. Çünkü düzenli bir şekilde anlatıyorum. Normalde parayla satın alabileceğiniz tarzda bir eğitim aslında bu baktığınız zaman. O yüzden bence kaçırmadan izlemenizi ve dinlemenizi, özellikle uygulamanızı tavsiye ediyorum. Uygulama yapmazsanız hiçbir şekilde öğrenme şansınız yok. Sadece anlayıp geçerseniz, anladığınızı zannedersiniz, anlamışsınızdır, onda şüphem yok ama uygulamaya geçildiği zaman çok daha farklı olabiliyor. O yüzden dediğim gibi uygulama yapmak çok önemli. Özellikle eğer hiç bilmiyorsanız, dediğim gibi formüllere geçtiğim zaman da bunları tek tek doldurma kupunu kullanmadan özellikle tek tek uygularsanız en azından mantığını anlamanız açısından zihninize yerleşmesi ve unutmamanız açısından da önemli diyebilirim. İsterseniz başlayalım. Bir 3-4 tane seri hazırlamıştım. Bu beşincisi olacak sanırım. Şimdi beşincisinde de şurada sayfalarımız var. Sayfa 1, sayfa 2, sayfa 3 diye. Bu sayfaları nasıl ekleyebiliriz, silebiliriz, değiştirebiliriz isimlerini. Bunlardan bahsetmek istiyorum bu seride de. Şimdi dosya menüsünde şurada 5 tane sayfa açıldı ama ben bu 5 tane sayfayı her seferinde işte çoğaltmak zorunda kalıyorum şuradan. Biraz sonra anlatacağım size sayfa ekleme işlemlerini. Her seferinde burada çoğaltmak zorunda kalıyorum derseniz, sayfa sayısı olarak işte 5'ten fazla gelsin de istiyorsanız arkadaşlar, yani şuraya her bastığınızda mesela 5 tane sayfa geliyorsa siz ayarlamalarını dosya menüsünden seçeneklere girerekten burada bakın genel kısmında bu kadar çok boş sayfa ekle diye bir seçeneğiniz var arkadaşlar. Buradan da ayarlayabilirsiniz. Mesela ben burayı 7-8'e kadar çıkartabilirim. Daha fazla da yapabilirsiniz. İstediğiniz sayıyı yazıp buraya arkadaşlar tamam dediğinizde burayı her açtığınızda, yani Excel'i her açtığınızda, her kitap açtığınızda size burada belirttiğiniz sayfa sayısı kadar sayfa getirecektir. Aynı zamanda bakın şu kısımlar da önemli bence. Çünkü siz kitabı her açtığınızda yazı tipi boyutunu, 12 ya da 8 ya da 10 şeklinde görmek istemiyorsanız, daha büyük görmek istiyorsanız da onu da buradan ayarlıyorsunuz. Her seferinde ayarlamak istemiyorum derseniz eğer. Bu seçenekler kısmı zaten tamamen Excel'in yani standart seçeneklerini değiştirmek amaçlı kullanılan bir bölüm. Hani size uygun değilse daha farklı seçenekler burada mevcut. Birazcık kurcalarsanız zaten ne demek olduğunu da anlayabilirsiniz. Mesela yazı tipi boyutu demiş, yazı tipi demiş mesela. Bunu mesela ne yapalım biz? 12 dersek her açtığımızda 12 yazı tipi boyutu olarak gelecektir. Ya da 16 dersek 16 şeklinde gelecektir. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Tamam diyorum. Tekrardan başlatmalısınız diye bir uyarı verdi. Yeniden bir kitap açtığımda bakın kaç tane sayfa geldi? 8 tane sayfamız geldi arkadaşlar. Dediğim gibi bu dosya menüsündeki seçeneklerden buradan sayfa sayısını ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında şimdi sayfa kısımlarını biraz inceleyelim isterseniz. Sayfa nasıl eklenir? Yani buradan 8'den daha fazla sayfa eklemek isterseniz ya da sayfanız bitti, burada daha fazla sayfa eklemek isterseniz şuraya tıklayabilirsiniz. Bakın yanında küçücük bir sayfa işareti var. Buraya tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda bakın parantez içerisinde Shift ile birlikte F11 demiş, sayfa eklemek için Shift ile birlikte F11'i kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şu şekilde yanına da tıklayabilirsiniz. İstediğiniz işlemi, yani hangisi aklınızda kalırsa, hangisi işinize gelirse dediğim gibi. Ya da ne yapabilirsiniz? Sağ tuştan ekle diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir şeyin eğer size şöyle bir tüyo vereyim mesela. Eğer bir şeyle ilgili bir fikriniz yoksa, yani ben bunu nasıl yaparım, nereden yaparım diye bir fikriniz yoksa mutlaka sağ tuşa bir tıklayın arkadaşlar. Bu bütün programlarda bu şekildedir. Mutlaka size yardımcı olacak seçenekler burada çıkacaktır. O yüzden hani neredeydi işte, sayfa düzeninde miydi, formüllerde miydi, orada mıydı, burada mıydı diye düşünmeyin. Direkt sağ tuş size mutlaka yani temel şeylerin değişimiyle alakalı yardımcı olacaktır. O yüzden sağ tuşu mutlaka kullanın derim arkadaşlar. Dediğim gibi sağ tuştan sayfa ekle. Yalnız sayfanın üzerinde sağ tuş ekle diyorum. Dikkat edin. Yani herhangi bir yerde sağ tuş yapmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Silmek isterseniz silebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle silebilirsiniz. Şöyle. İsmini değiştirmek istiyorum derseniz yeniden adlandır var arkadaşlar. Şöyle çift de tıklayabilirsiniz ya da sağ tuştan yeniden adlandır da diyebilirsiniz. Ama uzun yol olduğu için direkt böyle mesela çift tıklayıp mesela dersiniz ki işte 9D sınıfı yoklama listesi. Çok özür dilerim.
yoklama diyelim. Sonra buraya da çift tıklayayım. İşte 10D sınıfı yoklama diyelim gibi. Yani sizin işinize nasıl geliyorsa o şekilde bir isim verebilirsiniz. Eğer bir öğretmensiniz böyle yapabilirsiniz. Ya da bir şirkette çalışıyorsanız daha farklı isimler de kullanabilirsiniz tabii ki de. Onun dışında arkadaşlar sağ tuştan bakalım başka neler yapabiliriz. Taşı veya kopyala diyor arkadaşlar. Taşı veya kopyala dediğinizde şöyle örnek vereyim mesela. Buraya bir şey yazalım. Şöyle bir yeri seçtiğinizde herhangi bir şey yazıp Ctrl Enter'a bastığınızda burayı otomatik doldurtabilirsiniz. Hani ben bir şey yazıp da çoğaltmak istiyorsam genelde bunu kullanıyorum. Öncelikle seçiyorum, ardından yazımı yazıyorum ve Ctrl Enter'a basıyorum arkadaşlar. Bu şekilde istediğim şeyi çoğaltmış oluyorum. Bu arada bunu da söylemiş olayım yeri gelmişken. Ardından mesela bu yazdığım şeyi taşı veya kopyala dediğim zaman arkadaşlar şurada kopya oluştur diye bir seçeneğiniz var. Tamam dediğinizde sayfa 8'in aynısından bir tane daha oluşturdu bakın. İçerik aynı bakın, dikkat ederseniz başka sayfaya tıklıyorum, başkasında bir şey yok ama sayfa 8'de var. Aynı zamanda sayfa 8'in de bir kopyasını oluşturmuş oldunuz bu şekilde. Şimdi sağ tuştan taşı veya kopyala dediği için mesela kopya oluşturma işlemi bu şekilde buraya tıkladığınız zaman, peki taşıma işlemini nasıl yapabilirsiniz? Onu da şuradan mesela sol tuşa basıp bunu yanına getirmek istiyorum derseniz arkadaşlar siyah bir işaret çıkıyor. Fark ettiyseniz bakın. Bu kısımlarda araya girmek istiyorsanız mesela buradan istediğiniz yere sol tuş basılıyken arkadaşlar taşıyabilirsiniz. Aynı zamanda bu sayfayı koruma falan sonra anlatalım isterseniz. Sayfa rengini renklendirebilirsiniz. Sayfa rengi dediği şuradaki renklerden bahsediyor. Buradan renklendirme yapabilirsiniz. Bu arada ikisi de siyah oldu. Farklı renkler seçelim. Şöyle gibi farklı renkler hani dikkat çekmesi açısından yapabilirsiniz. Burada gizlemek var arkadaşlar. Mesela sayfayı gizlemek istiyorum derseniz, görünmesini istemiyorum derseniz sağ tuştan gizle diyebilirsiniz. Tekrardan sağ tuş göster dediğinizde o sayfayı göstermiş olursunuz arkadaşlar. Onun dışında tüm sayfaları seç diye bir seçenek var. Bu da şu. Mesela bütün sayfaları, yani şuradaki bütün sayfaları seç derseniz eğer, bütün sayfalar bakın aktif olarak geldi. Yani ben buraya ne yazarsam yazayım. Mesela ne yazalım buraya da? Şöyle seçeyim. Engin yazayım mesela. Ya da bilgisayar yazayım.
Şöyle yazdım. Şimdi bütün sayfalar arkadaşlar otomatik her tarafına, yani her tarafı dediğim bütün sayfaların aynı sütun ve satırına gelecek şekilde aynı şeyleri yazmış oldum. Yani bir nevi eskiden kopya kağıtları vardı, üstüne mesela kağıdı altına kopya kağıdını koyardık da üstüne yazı yazdığımız zaman altına çıkardı ya, o mantıkla ilerliyor diyebiliriz. Birine yaptığınız şeyi diğerine de aktarmış oluyorsunuz bu şekilde. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Bir sonraki dersimizde özellikle dediğim gibi şeylerden, formüllerden başlayabiliriz. Dediğim gibi en baştan nasıl tasarladıysak öyle devam edelim isterseniz. Toplama, çıkarma, çarpma, bölmeden devam edelim derim. Eğer yorumlar kısmında bana söylemek istediğiniz ya da şöyle yapalım dediğiniz bir şey varsa mutlaka sizden de bir şeyler öğreniyorum. Çünkü yaptığım hatalar olabiliyor ya da ne bileyim yani şey olarak videolar olarak yönlendirmek istediğiniz bir şeyler olabilir. Hepsini açayım arkadaşlar. O yüzden lütfen yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Haftada 2 gün biliyorsunuz ki video yayınlıyorum. O yüzden abone olmak isterseniz de beni takip etmek isterseniz de bunlardan da haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda <clears throat> Excel'i de devam edeceğim ama aynı zamanda Word'den de birazcık başlamak istiyorum bir taraftan. Aynı zamanda diğer eğer Adobe'la ilgileniyorsanız Adobe'un Illustrator, Photoshop gibi bunlarla da ilgileniyorsanız onlarla ilgili de videolar yayınlayacağım. Bilginiz olsun. Takip etmek isterseniz dediğim gibi abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.